Sorularımıza geçmeden önce kaçını doğru bildiğinizi ve videomuza yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Zina eden yakalandıktan sonra tövbe etse kendisine ne yapılır? Doğru cevap C şıkkı. Hz. Yusuf hangi ülkenin maliye bakanı olmuştur? Doğru cevap B şıkkı. Erkeklerin en az göbek ile diz kapağı arasını, kadınların el, yüz ve ayak hariç bütün vücutlarını namazda örtmesine ne ad verilir? Doğru cevap B şıkkı.